Arkadaşlar videodan önce kısa bir duyurum var. Discord sunucumuz açıldı. Discord'a gelenlere özel Steam'den şöyle cüzdan kodu çekilişleri yapacağım. Bunu tek seferlik değil, sürekli yapmaya devam edeceğim. O yüzden Discord'da gelmenizi önemli rica ediyorum. Çünkü bu çekilişi Discord'a gelen üyeler arasından yapacağım. Hepinizi bekliyorum. İyi seyirler.
Wipe geleli iki gün oldu ve ben bilerek iki gün sonra girdim. Adamlar evini yapmış. Niye Wipe'dan bir ya da iki gün sonra giriyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, Wipe günü sunucu full dolu oluyor. Hani bir tane ağaç kırmak için deli gibi uğraşmanız gerekiyor. Bak adamların hepsi evini yapmış. Ben birazdan bir haritaya bakacağım. Kayıt dışında bir şuralara, muhtemelen şurada ev vardır da yoksa şuralara bir yere koyarım. Ha, dediğim gibi ya ilk günde herkes birbirini öldürmeye kalktığı için zaten gelişemiyorsunuz. Ee, o yüzden ben bilerek bırakıyorum. Mesela şu an sakin sakin, fazla online yokken. Gerçi aslında yine online var ya şu an. Ama hani nispeten daha az online var. Fazla online yokken şu an hemen bir kasıp evimi kurmak istiyorum. Zaten bu serverda e, her hafta wipe yiyor fakat B P'ler kalıyor. Aylık wipe yiyor B P'ler. Yarı otoyu falan öğrenmiştim, o yüzden hani pek de şey yapmam, uğraşmam yani. Hemen birkaç hurda kasıp direkt Workbench ikiyi atıp aynı Satchel'dır, e, yarı otodur devam ederiz. Zaten Satchel Workbench birde yapabiliyoruz. Hadi bakalım. Burayı geçici base olarak kullanabilirim şu an. Üstüm bayağı dolu olduğu için. T C atarım buraya, içine itemleri atarım. Sonra şuradaki at var. Şuradaki atı alıp şurada şuraya falan gider bakarım. Eğer orası temizse oraya kurulurum. İtemleri de taşırım. Şu an gayet mantıklı bir plan. Yatağı kırmam lazım. Yani bu bölge güzel gibi aslında. Hani şu evleri önceden raidleyebilirsem. Hani şuradaki ev sıkıntı biraz. Oğlum solosun, o evi nasıl yapabildin öyle? Gerçi buralara da base kurabiliyorum aslında. Buralara bir yere de yapabilirim. Geniş bir alana.
Abi adam N P C'lerle çatışıyormuş. Ben sesleri duydum da iki kişi fightlıyor sandım. Gittim. Vallahi çok da güzel lootumu aldım geldim. Aldırmak değil <laughs> aslında, biraz çalmak oldu da olsun, yine de öldürdüm. Emek emektir. <laughs> Oh abi, eve girene kadar aklım çıktı yemin ederim ya. Sağdan adam geliyor, soldan adam geliyor. Hepsi de full lootlu. S M G'li M S M G'li adamlar geliyor. Yemin ederim vallahi şansa geldim buraya. Hemen şu üçleri kapatayım. Burayı mecbur ahşap yapacağım. Tamamdır abi. Oh, şimdilik safe'iz. Seni bir tamir edelim. Aynen. Bakalım şu an ne yapmışız. Arkadaşlar şu an bu on dakika içinde soruncuya başladım şu an. Videoyu gördünüz, on dakika içinde yaptıklarım. Şunları hemen şöyle göstereyim. Ee, adam öldürdüm. üç tane boru aldım. Boru gibi. A K body çok iyi. Ee, tulum mulum. Aa, altı taneymiş lan, ben bunu iki tane diye gördüm. altı çöp mermi. Aslında şu an direkt metal boru bulup e, silah basabilirim. Nerede o? altı pat basabilirim şu an. Hadi bakalım. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Güzel bir başlangıç oldu. Hissettim ya, biri gelecek diye cidden hissettim.
Vallahi hissettim ya. Tam şuradan çıkarken biri gelebilir diyordum. Dediğim gibi de oldu. Askeri üstte mi fightlıyor bu? N P C'lerle fightlıyor herhalde. Yes, adam burada. Oha! Oha! Harbi oha. Oh, kendimi safe aldım abi. beş dakika bile sürmedi. Ne beş dakikası ya? iki dakika sürmedi şuradan oraya gitmem. Zaten evim burada. Askeri üs burada. Hop şuradan girdim. Adamı aldım. Bayağı güzel loot çıktı adamdan ya. Yarısına gelmiş zaten oranın muhtemelen. Şuna baksana abi. Burada ne var başka? Buraya koyabileceğim bunlar var. Burayı buraya at. Şunları şuraya koyduk mu? Tamam. Güzel. M P beş de kenarda dursun be. Vallahi güzel. Bu base yapı çürümesindeydi de bu kadar değildi. Duvarları komple yıkıldı galiba. Ha, ama camı açık bire girip almıştır yıkılsa bile. <laughs> Yıkılmış. <laughs> Almamış. Bir dakika. Ama chest yok. Ananı s- Ay, aklım çıktı lan. Ulan harbi almıştır deyip kayda girmeyecektim. Harbi almamış lan. Ne var burada? Chestleri nerede burada? Lan bu eve girsem mi aslında? Çok mantıklı. Bir dakika. Bir saniye abi, chest. Chest yeri erimiş mi? Aa dur. Buraya inersem şuradan çıkabilir miyim aşağısında? Ya da kill çekip gelirim yapacak. Aa zaten açıkmış. Oo bir dakika lan. <laughs> Oğlum sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar cidden kayda girmeyecektim normalde. Ama hadi gireyim dedim. İyi ki de girmişim. <laughs> Lan bu eve devam etsem mi acaba ben? Bir dakika abi, ben bu eve devam edebilirim ya. İki <laughs> tane yer oto bedavadan. Odunları da cabası. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Cidden ben boşuna raid atıyorum ya valla. Şöyle evler kovalasam yeter bana. Şunları hemen bırakıp gelmem lazım yalnız.
Evet, geri döndüm. Geri döndüm. Şu kalanları da alayım. Ya dediğim gibi aslında bunun T C'sini patlatıp bakabilirim ya. Şurası nereye gidiyor? Tam burası boş. Bak şurası T T... Aa, şurası T C yeri galiba diyecektim. Ulan T C de açık, dur. Merak ettim şu an orayı. Orayı sonra bakacağım. Şurayı bir almam lazım önce. Neyse dur. Nereden çıkabilirim? Şimdi abi burada alacaklarım da var. Şunları al. Bu güzel. Bunu al. Burada ne var? Ha doğru, bunlar da vardı. Abi bir dakika, şu an benim tekrar git gel yapmam gerekiyor yalnız. Vallahi dur, şurayı çok merak ettim. Oraya en son bakacağım. Evet abi geri döndüm. Vallahi chestlerde ne var aşırı merak ediyorum şu an. T C kilitle onu yakabilirim. Hadi bakalım. Kilitli bunlar da. Adam yatıyor mu? Bir dakika dur, adam mı yatıyor orada? Aynen. T C bunlar kilitli, dur abi kıracağım. Hadi bakalım. Tamam, bunda bir şey çıkmadı fazla. Oha. Ne şurubu bu? Odun çayı al. Bu ne? Hurda çayı. Oo, hurda çayı mı? Çok iyi. Bir dakika. Bunu at abi. Şimdi bunda ne vardı? Şu odunu da alayım. Bunlar da kilitli. Dur, üstüm benim yine doldu ya. Şunları bir tur daha boşaltmam lazım. Şunları bir kırmadan önce. Of, heyecanlı oluyor böyle. <laughs> Evet abi, gitmişken alev makinesi yaptım geldim. Hani T C'de kırayım. O iki sandığa da bakayım. T C'den güzel bir şey çıkar diye umuyorum ya. Ve adam sadece metalleri yap şey yapmamış sanırım. T C'ye metal eriyor sadece. T C'de güzel bir şey vardır. Bakayım. Bak H Q da var T C'de çünkü burası da erimemiş. Sapasağlam duruyor. Hadi bakayım. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum mükemmel mükemmel. <laughs> Bir dakika, bir, iki, üç, dört. Şurayı da düz hesap beş yap. beş K sülfür hiçbir şey yapmadan. Daha buralarda ne var belli değil. Onlara da birazdan bakacağım. Şunu yine üstünü boşaltmam lazım. Sıfır malzemeyle jackpot ya. <laughs> Hadi abi şu son iki sandıkta ne var? Of, beş K sülfür yaptık lan. Hiçbir şey yapmadan. Barut da var. Barutu da unuttum bak az önce onu söylemeyi. Barut da yaptık. Aa dur, yılbaşı hediyeleri geldi. Nerede? Şurada. O orta boy verdi, tamam güzel. Ben daha atması lazım, atmadım onu. Neyse ulan hava da karardı ya. Ne varmış abi? Oha, yarı oto üç tane daha. D B. Arbaletler. Dur, diğerini görmedim yalnız. Diğerini... Nereye düştü o diğeri ya? Dur, benim buraya meşaleyle gelmem lazım aslında. Evet abi, diğer diğeri boş muydu? Yo, yere düşmüş. Yo bir dakika, bu vardı zaten. Diğeri galiba boştu ya.
Bu muydu yoksa? Neyse. Buradan alacağım bir şey var mı? Bunlar lazım olur. Buradan bir şey yok. Burada da yok, burada da yok. Son kez şöyle bir bakayım. Tamam, buraya zaten baktım. Yani aynen. Vallahi sıfır masrafla deli gibi loot aldık. Çok da güzel oldu. Askeri üstten tekrar ses aldım. Bir bakacağım tekrar oraya. Shotgun'la sıkan sanırım normal adam. Çünkü N P C'lerde öyle silah yoktu buradakinde. Yanılıyor da olabilirim. Şu an hiç bilmiyorum ve tırstım biraz. Let's go. Uh. <laughs> Oğlum ben bu askeri üssü çok sevdim ya. Bedava loot, bedava loot, bedava loot. Bakıyoruz. iki S M G body çok çok iyi. Oha, iki tane bomba atar. Bir tane sandım ben. Yarı oto, metal boru. Oo, aşırı güzel. Mermi. Mermi fullledik. Artıya da geçtik hatta. Çok iyi abi.